Zombie Apocalypse.
Selam arkadaşlar, Yaseminin Dünyası.
Afyonlu YouTube kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
<laughs> İyiyiz. Biz kendimiz soralım, kendimiz cevaplayalım aşkım.
Aynen. Ramazanın mübarek olsun aşkım, hayırlara vesile olsun.
Amin inşallah hepimizin Ramazanı mübarek olsun.
Cümleten sizlerin de.
Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun arkadaşlar.
Amin.
Kıldığınız namazlar, ettiğiniz dualar. Allah'ım hepimizin evine ber, e, bolluk, bereketlik versin.
İnşallah ya Rabbim bolluk bereket getirsin.
Ee, şimdi biz de böyle şeye gidiyoruz. Kasaba gidiyoruz. Alışverişe gideceğiz birazcık. Ondan sonra akşam yaklaşıyor. Saat şimdi iki buçuk. Burada trafik sıkıştığı için polis hemen alarmı çalıyor. Aradan kaymak için.
O da polis değil ha, Steve'in polisi.
Aynen. Öyle işte. Bakalım neler yapacağız, nerelere gideceğiz gösterelim size. Aha gördüğünüz gibi trafik sıkıştı. Bekliyoruz burada.
Hiç bir santim bile ilerlemiyor böyle.
Aynen. Bu yuvarlak hep öyle ki buraya gir- gelmemiz hataydı aşkım.
Dava olmaz ki ya. Senin bu saati beklemen hataydı zaten hayat.
E sen bana öyle söyledin.
Şöyle yürüyerek hava ala ala.
Evet canlar, e, Cem'i bıraktım ben. Şimdi de e, eve gidiyorum. Kasabımıza uğradık. Ondan sonra fırınımıza da uğradık. Aldık alacaklarımızı ama o kadar güzel böyle şey kokuyor ki. Pide arabanın içi mis mis. Bir de oruç olunca insanın canı çok istiyor. İşte Allah'ım kimseyi açlıkla sınamasın inşallah. Gerçekten hani zor. Açlıkla, susuzlukla sınamasın ya Rabbim. Allah'ım tüm tuttuklarımız oruçları kabul etsin. Şimdi eve gireyim, çocuklar ne istiyor, ne yapıyor canlarım. Ondan sonra park edeyim bu arada. Evet canlar, geldik evimize. Ondan sonra şimdi bir eve gideyim, bakayım çocuklar ne istiyor, o yemeğimi hazırlayayım. Sonra tekrardan görüşürüz, bakalım ne yapacağız. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Ben işte bir kilo kıyma, bir kilo kuşbaşı et aldım. Bunu şiş için yapacaktım. Kıymayı da köfte yapmak için. Bir de kanat çocuklara sordum. Çocuklar kanat istediler. Kanatın yanında da e, graten istediler. Gratenimiz de böyle. Ben hazırladım bile.
Böyle ben de hani normal yaptığım gibi yapıyorum arkadaşlar. Çünkü ben e, yemek programı değilim yani yemek kanalım değil benim. Ama bugün ne pişirdiysem onu size gösteriyorum yani. Bu da çok basit. E, hani böyle özen yok bözen yok demeyin. Çünkü yemek kanalı değilim. Evde neysem oyum yani. E, grateni de hepiniz biliyorsunuz. Bilmeyenleriniz için de söyleyeyim. Çok basit. E, patatesleri yıkayıp doğrayıp böyle tuzla karabiberle harmanlayıp tepsiye seriyoruz. Tepsiye sermeden önce tepsiyi de sanayayla yağlayın arkadaşlar. Ee, burada evimde bir de e, brokoli vardı. Ee, Nisa çok seviyor brokoliyi. Yani e, sadiyemiz vardı. Sadiyemizi de böyle işte doğradık. Lim, e, zeytinyağı ve tuz yapıp böyle serdik. Üzerine de böyle ben kremler var. E, krem rom. Bundan ve sütten koyup sütün içine de e, krem, e, süt, karabiber, tuz koyup karıştırıp üzerine koyacağım. En üstüne de yani on beş dakika kala çıkartmamıza e, kaşar peyniri yapacağım. Tamam mı arkadaşlar? Bunun yanına da işte kanat, bir tane de pilav, çorba, salata, tamam. Allah bin bereket versin. Evet arkadaşlar, kremalarımızı boşalttık. Ben buna e, üç krema kullandım. Çünkü kremaları daha çok seviyorlar çocuklar. Onun için üç krema kullandım. E, bir bardak süt, yani çay bardağı süt. Bir de böyle karabiber, e, kekik ve tuzumuz var. Kremamız da iki yüz miligram arkadaşlar. Ona göre şey yaparsınız. Böyle atayım bunları. Hemencecik. Çünkü vakit daralıyor. Böyle çırpıp şimdi gratenimizi üzerine koyup gratenimizi hemen fırına verelim. Hemen diğer yemeklere geçmeliyim çünkü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen ee, sosunu dökelim. Şöyle güzelce, ama gerçekten de güzel oluyor. Kız göremiyorum bu arada. Dışına ne dökerim? Vala döktük. Şimdi fırına vereceğim ben bunu. Sonra kanada geçeceğim, sonra pilava. Haydi görüşürüz. Evet arkadaşlar, <clears throat> kanatımızı da böyle ütüyoruz. Benim ee, ocağım elektrikli olduğu için böyle gaz ocağım var. Böyle kızartmayı şey bunlarda yapıyorum ben. Ütümü falan. Neyse işte böyle üteceğim. Kılları, ufak kılları. Şeyden de göremiyorum kameradan. Ha. Üttikten sonra da Pişireceğim işte. Evet arkadaşlar, e, kanatımızı da böyle üttükten sonra tenceremize koyduk. Şimdi üzerine hiç yağ falan koymuyorum ben, böyle kapaklı tencereler oluyor ya. Kendi buharından ne pişiren, hiç yağ falan koymuyorum. Sadece biraz tuz, su falan da koymuyoruz arkadaşlar. O kendi buharında, kendi yağında kızarıyor yani. Böyle biraz da karabiber yapalım. İki taraftan da fışkırıyor mübarek. Tamam. Biraz da kırmızı biber. Bunları kamerayı da sallıyorum mübarek. Çünkü kendim yapıyorum ya, kendim çekiyorum. Cem yok. Kamerada sallandı, sizin kafada sallandı tabi. Neyse işte böyle yapıp bunu da hemen... Evet arkadaşlar, e, kanadımızı da koyduk tenceremize. Hiç yağ falan etmedik. Sadece e, tuz, karabiber, kırmızı biber yaptık. Çünkü böyle kendi e, kapaklı, kendinden kapaklı tencere olduğu için bu kendi şeyle pişiriyor arkadaşlar. Havasıyla pişiriyor. Böyle üzerine kapatacağım ama üzerinde ismi yazdığı için göstermek istemedim. Neyse hadi. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi bunu ters çevireceğim ben. Evet böyle arkadaşlar. Ee, karşı tarafı böyle olmuş ama bu tencerede yıkanırken çok basit yıkanıyor. Hemen sarı ilacı sık atıyorum yani, kalmıyor. Böyle. Burada da pilavım pişiyor arkadaşlar. Şimdi ben de salata yapacağım. Evet arkadaşlar, yemeğimizi hazırladık. Soframızı açtık ve iftarımızı bekliyoruz. Şu an beş dakikamız var. Ee, brokoli ve e, patates graten kanatımız. Ondan sonra pilav. E, şehriyemiz dünden kalmaydı. Fasulyemiz var. Salatamız. Allah ne verdiyse işte.
Yok yok.
Evet.
Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.
Aynen.
Ee, tüm İslam aleminin Ramazan ayı mübarek olsun.
Amin inşallah.
Amin.
Nisa, oruç nasıl gidiyor?
Em, Hayır, ko- kolay ama zor, acıkıyorum. Susamak yok. Em, Herkese hayırlı Ramazanlar.
Allah kabul etsin kızım orucunu. Ee, Allah'ım nice e, Ramazanlara eriştirsin inşallah. Dualarımız kabul olsun. İki dakikamız kaldı. Biz de açalım arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.